Özel pide.
Hoş geldiniz, buyurun.
Bulduk, sağ olun da siz buraya yeni mi açtınız?
Yok, dün açtık.
Dün ben geçenken de gördüm de uğrayamadım, zamanım yoktu. Nasıl dün açtınız? Dün vardı burası.
Ya amcacığım biz zaten vardık da bina yıkıldı, yeniden yapıldı kentsel dönüşümden dolayı. Tekrar geldik.
He, o zaman tekrar hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk ama biz yeni gelmedik, geri geldik.
O nasıl ya?
Ah be amcacığım, işte babalar, dedeler, amcaların hepsi burada 30 senesini vermiş. Bina yıkılınca biz yeniden açtık, bu kadar basit.
He, siz yeni gelmediniz. Tekrar yeniden geldiniz o zaman.
Heh, işte aynen öyle. Biz yeni gelmedik, geri geldik.
O zaman geri gelme şerefine emminize ne ısmarlıyorsunuz ya?
<laughs> Pardon da nereden emin oluyorsunuz siz benim?
Halk dilinde bana emmi derler. Sen de deyiver canım. Allah Allah. Hakikaten emmine ne ısmarlıyorsun?
Öyle mi? Ya senin canın sağ olsun. Sen ne istiyorsan söyle, ben keseyim buradan.
Sağ olasın canım. Bak sözünde misin?
Ya Allah aşkına emmi, pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Sen ne yiyebilirsin ki?
<laughs> Var ya ben kuş kadar bir şey yerim. Şu börek var ya komple. Onu doğrayıver. Şunlar patatesli mi?
Bunu böyle mi?
Yok kızım o yetmez. Onun yanındakini, onun yanındakini, onun yanındakini de doğra. Şunlar patatesli kıymalı mı?
Bunu mu? He, bunlar peynirli patatesli. Bunlardan da mı yiyeceksin?
Bugün iştahım yok da hepsini yemem de ama patatesli, kıymalı, oradan sonra ıspanaklı, pindirli, onlardan da üçer tane doğrarsan azıcık iştahım yok ama onlardan da yiyeyim ya.
Hepsinden üçer tane mi? Ya amca gel, gel Allah aşkına tezgahın başına geç. Buradan başla yemeye, ben gidiyorum. Gel.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Ben nasıl doğrarım? Elimi doğrarım. Sen onlardan doğra. Belki de iştahım açılırsa şu poğaçaların falan çok güzel gözüküyor. Onlardan da yiyebilirim. Sen o dediklerimi siparişi masaya doğru getir, tamam mı?
Ya Allah aşkına iki ağzımızdan bir laf çıktı ya. Adam utanmasa tezgah edecek. Neyse doğrayayım da günah benden gitsin.
Ulan arkadaş acıyı da koymuş ne güzel ya. Kızım sen 5 tane daha poğaça doğra ya.
4 poğaça mı? Ya abi zaten tezgahta 3 tane poğaça kaldı. Onu da sana keseyim. Ben de bugün dükkanı kapatayım gideyim.
Tamam onu da doğra erken git canım tabii. Allah Allah 3 parça için bekleyeceğim. Getir getir.
Çattık vallahi. İyi satış yaptım. Para almadım ama sattım.
Oh.
Ah, yarabbim çok şükür. Kızım eline sağlık. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ya amca para?
Kızım parayla her taraf oluyor. Sen dedin ya ikram edeyim diye. Hadi hayırlı işler. Ama böreklerin çok güzeldi ha var ya. Özel pide börek salonu harika. Ben gelirim ara ara. Hadi eyvallah.